yirmi sekiz Ocak Cumartesi yine bir eğitim sohbetinde karşınızdayım. Evet, biz hep diyoruz ki eğitim, eğitim, eğitim. Çünkü eğitim olmayınca hiçbir şey olmaz. Her şeyin temeli eğitim. İnsan doğar, doğduğu andan itibaren ailede eğitim başlar, sonra okulda eğitim devam eder ve bu eğitim hayat boyu sürer. Evet, bir insan da doğduğu andan ölünceye kadar eğitimden, bilmekten, bilimden, öğrenmekten vazgeçemez. Onun için eğitim diyoruz, başka bir şey demiyoruz. Aslında bir çobanın koyununu güzel gütmesi, hayvancılığı bilimsel yapması, hayvancılığı en mükemmel şekilde yapması da eğitim. Bir esnafın esnaflığı bilimsel yapması, en iyi bir şekilde yapması da eğitim. Yani hayatta her şey eğitime çıkıyor. Şu anda benim şu anda konuşma yaptığım e, teknoloji de eğitim. Yani eğitimle ilgili, bilimle ilgili. Hayatın temeli eğitim ve bilim. Ee, biz çocuklarımızı, gençlerimizi eğitmeliyiz. Çok eğitmeliyiz, çok eğitmeliyiz, çok eğitmeliyiz. Ben bir eğitimci olarak e, maalesef eğitimde çok daha yol kat ettiğimi, kat etmemiz gerektiği inancındayım. Bir defa toplum olarak eğitime e, şey bakmalıyız, olumlu bakmalıyız ve önemsemeliyiz. Yani eğitime giden para, eğitime giden kaynak bence israf değil. Bazı toplumlar ve de bazı aileler eğitime giden parayı israf olarak kabul ediyor. Halbuki bizim eğitim haricinde öyle yaptığımız israflar mevcut ki. Dolayısıyla eğitime giden para asla israf değildir ve eğitime giden para fazlasıyla sana dönecektir. Dolayısıyla anlayışımızı, toplumsal olarak eğitime bakışımızı, anlayışımızı değiştirmeliyiz diye ben düşünmekteyim. Genelde öğrenciler okula devam eder ya da etmez. Eden öğrenci yani başarıyı zaten yakalar. Ama bazı başarısızlıklarda da ben devamsızlığı başarısızlık sebebi görmekteyim. Yani Türkiye'deki öğrencilerimizin çoğu ilkokulda tamam devam ediyor ama ortaokula, liseye gelince, yani daha çok devam etmesi gereken ortaokula ve liseye gelince Bakıyorum ki öğrencilerin çok büyük çoğunluğu okula asıyor. Haftada iki gün gelmeyen, haftada üç gün gelmeyen, haftada yarım gün gelmeyen. Aslında bu gelmemeler bence başarısızlığın en büyük sebebi. Çünkü e, konular birbiriyle bağlantılı. Hani A konusu, sonra B konusu geliyor, sonra C konusu, sonra D konusu geliyor. B konusu A'yı öğrenmeden öğrenilemez. C konusu da A ile B konusunu bilmeden öğrenilemez. Dolayısıyla devamsızlık yapan öğrenci arada bazı konuları öğrenmeyince aslında öğrenci bir ayını, iki ayını kaybediyor. Dolayısıyla aslında öğrencinin en büyük şeyi devamsızlık. Bir de çocuk ivme yakalayamıyor. Yani bir tempo yakalayamıyor. Devamsızlık yaptığı zaman tempo yakalayamıyor. Düşünsenize, devamlı oynayan futbolcular genelde daha başarılıdır. Ama yedekte çok kalan, az oynayan oyuncularsa daha az başarılıdır. Çünkü oynadıkça gol atar. Oynadıkça tempo bulur. Yani oynamaya alışır. Eğitim de öyle. Yani sen sahada olmalısın. Yani eğitimin içinde olmalısın. Devam etmelisin. Ders kaçırmamalısın. Bilhassa sınavda çıkan dersleri kaçırmamalısın. İşte matematiktir, fendir, kimyadır, fiziktir, sosyaldir, tarihtir, coğrafyadır, İngilizcedir, felsefedir, sosyolojidir. Böyle ders, sınavda çıkan dersleri bilhassa hiçbir şekilde kaçırmaman gerekir. Sadece ve sadece çok hasta olduğunda okula gitmeyebilirsin. Ama bunun dışında hasta değilsen okula devam etmek zorundasın. Bence başarısızlığın bir, dene, bir nedeni de en büyük nedeni bence devamsızlık. Bir de e, aslında devam edip devam etmeyen öğrenciler var. E, bu laftan ne anladık? Bu laftan şunu anladık. Öğrenci derse geliyor ama öğrenci aslında derste değil. Aklı başka yerde. Yani aklı devamlı saatinde. Şu saatim dolsa da işte dersim bitse. Devamlı o çocuğun e, e, dersin bitmesini istediğini hızlı bir şekilde sanki böyle ders yani görev de hemen bu görev bitsin ben teneffüse çıkayım kaygısında. Yani bu çocuk aslında okula devam etmiş, derse girmiş ama aslında devamsız. Bir de böyle devamsızlar da çok. Yani çocuk okula gelen, dersi giren ama aklı derste olmayan. Yani bu da devamsız. Dolayısıyla aslında e, Dinlememe, yani derste olmama, dersi önemsememe de bence yani fiili değil belki ama aslında gerçekte devamsızlık. Dolayısıyla eğitimde bunu asla yabana atamayız. Bu devamsızlık olgusunun eğitime olan, e, öğrencinin başarısızlığı olan etkisini asla es geçemeyiz. Yani tersi de şu, devam eden, hem fiili olarak her derse gelen çocuk okulda başarılı oluyor. Bir de okula geliyor ama dersi dinliyor. Yani öyle de devamlı. Bu devamlı çocuk da yine derste başarıya ulaşıyor. Ha, bazı öğrenci de işte hocayı ben sevdim, sevmedim. Hoca iyi anlatıyor, anlatmıyor. Ben hangi okula gidersen git. Ee, tabii ki öğretmenlerin bazı standartın üstünde. Ee, bazı iyi anlaşabiliyorsun. Anlattığını anlayabiliyorsun. Ama e, şunu da bilelim. E, biz şöyle diyeceğiz. Kim anlattığı önemli değil. Benim dersi anlamak, öğrenmek ihtiyacım mı? İhtiyacım. O zaman ben bu ihtiyacımı kim anlatırsa anlatsın. Ben onu almak zorundayım, öğrenmek zorundayım. Böyle baktığımız zaman öğretmen seçmeyiz, derslere daha böyle ön yargısız yaklaşırız diye ben düşünmekteyim. Yani biz mesela muz almak istediğimizde muzun kimi sattığına bakmayız. Muz ihtiyaç değil mi? Muzu alır geçeriz. Onun gibi hani şu hocayı seviyorum, dersini güzel dinleyeceğim, ödevini yapacağım. Sevmiyorum, işte dersini güzel dinlemeyeceğim, ödevini yapmayacağım. Bu anlayış da bence doğru bir yaklaşım. Bence asla değil. E zaten öğrencinin öğretmenine alışması aylarca sürebilir. Hemen bir günde alışamaz. Bazen iki ay, üç ay, bazen bir sene. Ha, o konuda sabırlı olmak da gerekiyor. Yani öğrenci aslında öğretmenine alışmak istese alışır. Ee, bazen e, öğrenciler öneri de getirebilirler derse. Hocam ama kibar, nazik bir şekilde, hocayı kırmadan. Hocam işte şöyle yapsak, işte böyle yapsak, şu yöntemi mi uygulasak, buna ne diyorsunuz gibi. Yani böyle öneriler getirerek e, derse katkıda da bulunabilirler. Aslında bazen e, dersin kalitesi de öğrencilere bağlı. E, öğrenciler dersi kaliteli yapmak isterse çok kolay kaliteli yapabiliyorlar. Derse hazır geliyorlar.
E, yani derste çok dikkatliler, ilgililer, e, derse katkı sunuyorlar. E, işte böyle ortamlarda aslında öğrenci de ne yapıyor? Dersin kalitesine etki yapabiliyor. Bu bağlamda da aslında dersin güzel geçmesi, öğrenmenin güzel olması için çok önemli. Öğrenci e, utanmamalı, sıkılmamalı ve derste aktif olmalı ve sık sık söz almak istemeli. Öğrenci hani bir parmak kaldırır, hocası görmez, bir daha kaldırır görmez ama inatla kaldırmaya devam etmeli, inatla söz almaya devam etmeli. Bence öğrenci derste söz ala ala konuşma yeteneğini de geliştirebilir. Hatta bazen e, derste söyleyeceğin şeye evde çalışarak da gidebilirsin. Yani biz şunu e, düş-, e, istiyoruz. Öğrenci derste mutlu olsun, kendini göstersin, konuşsun ve hazır gelsin. Hayır, tamam, öğretmen derste hazırlanmadığı zaman öğretmen hazır değil diyoruz. Ama sadece öğretmen değil, öğrenci de derste hazır gelmeli. Öğrenci de derste sorularını hazırlayarak, işlenecek konuya bir bakarak ya da araştırmasını yaparak, en azından derste konuya ilgili olarak, yani dinlediğini hocayı belli ederek, göz teması kurarak derse katkı sunabilir. Derste zaten amaç ne? Öğrencinin öğrenmesi. Öğretmenin öğrenmesi değil. Neymiş? Derste amaç öğrencinin dersten faydalanması. Öğrencinin öğrenme ile avantaj yakalaması, kendini geliştirmesi, sınavlarda başarılı olması, sınavlarda yükselmesi. Bu bağlamda okulu eğlenceli hale getirmek gerekiyor. Bu öğrenci için çok çok daha önemli. Yani öğrenci ne yapmalı? Okula, derse katkı sunmalı. Ve devamlılık çok önemli. Yani öğrenci devamsızlık yapmamalı. Bakın gerçekten bak, başarısızlığın en büyük sebebi devamsızlık. Devamsızlık deyip geçemezsin ya. Devamsızlık çok önemli. Bak senin bir gün gitmemen e, o konunun bağlantısının kopmasına yol açıyor. Sen hani konular birbiriyle bağlantılı, iç içe, ardışık. Senin bir konuyu öğrenmemen öteki konuyu da öğrenmemene yol açıyor. Okuldan kopmana yol açıyor. Yani devamsızlık yapmamalısın. Devamsızlık yapmama gerçekten çok önemli. Hele hele bir de e, fiili devamsızlık yapmama. Yani okuldasın ama derste değilsin. Böyle öğrenci çok. Okulda ama derste değil. Sen e, bak sabahleyin kalkıyorsun.
Ee, hani okul için erkenden yatıyorsun bir, onda yatıyorsun. Sabahleyin yedide kalkıyorsun, uykundan feragat ediyorsun. Ee, yaya olarak ya da soğukta okula gidiyorsun. Doğru dürüst bazen kahvaltı yapmadan gidiyorsun. Okulda yedi saat karnı okulunu çekiyorsun. Madem sen bunu yapıyorsun, o zaman sen bu okuldan bir şey al da git. Yani bir şey öğren de git. Annen babanın emeğini düşün. Annenin babanın sana yaptığı masrafı düşün. Sana olan güvencini düşün. Kendi geleceğini düşün. Hani anne baban bir gün seni hayatta baş başa bırakacak. Hayat boyu annen baban yanında olmayacak. Annen baban da seninle bir yaşlanıyor. Sen on beş yaş büyüdüğünde anne baban da on beş yaş büyüyor. Sen otuz yaş büyüdüğünde anne baban da otuz yaş büyüyor seninle birlikte. Dolayısıyla anne babamızı güvenerek geleceğimizi heder edemeyiz. Biz gelecekte ayaklarımız üzerinde durmak zorundayız. İyi eğitilmeden hayata geçersek hayatta başarılı olamayız. Her öğrenci bence bunu düşünmeli, buna göre eğitimine önem vermeli. on sekiz yaşına kadar ki eğitimimiz, lise eğitimi, ortaokul eğitimi ve ilkokul eğitimi, ana sınıf eğitimi. Bu dört eğitim bence çok önemli. Ana sınıf, ilkokul, ortaokul ve lise. Zaten bu dört eğitim güzel gittiği zaman iyi bir üniversiteye de kazanıyorsun. Hayatta da zaten başarılı oluyorsun, meslek kazanıyorsun, hayatta avantajlı hale geliyorsun. Bu da çok çok önemli diye ben düşünmekteyim. Bugünkü videomda size devamsızlığın eğitime yaptığı zararlardan bahsettim. Devamlı olmanın eğitime katkısından bahsettim. Eğitim sohbetini dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.